Merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Sinan var. Sinan'la beraber Deceit oynayacağız. Sinan, düşüncelerini alalım. Nasılsın? Neler yapıyorsun?
Ee, gayet iyiyim. Biraz yorgunum. Ee, bugün deceit oynayacağız. Ama bir yandan da heyecanlıyım. Ee, bol şans. Bakalım. Beraber olursak güzel olur.
Evet. Ee, sen şimdi aramaya başlat istiyorsan ben o arada anlatayım oyunu kısaca. Deceit oyunu arkadaşlar, e, toplam altı kişilik bir ekibin herhangi bir mekanda oyuna başlamasıyla başlıyor. Bu altı kişiden ikisi hastalıklı, dördü masum oluyor. Amaç masumsan e, hastalıklara yakalanmadan son evrede çıkışı bulmak ve kaçmak. Eğer hastalıklıysan da kalan dört kişinin hepsini öldürerek oyunu kazanmak. Ee, oyunun başında herkese rolünü söylüyor oyun. Tabi bunun gizli olması lazım. Kimsenin kimseye söylememesi lazım. Doğal olarak herkes oyunun başında masum taklidi yapıyor. Oyun ilerledikçe anlaşılıyor kimin olduğu. Şimdi biz e, Sinan'la ikimiz de hastalıklı olursak zaten bileceğimiz için konuşacağız. Ama öyle değilse rollerimizi söylemeyeceğiz birbirimize. Öyle oynayacağız bakalım. Benim de bu e, ilk video kayıt deneyimim. Umarım başarılı oluruz. Şu an oyunun başlamasını bekliyoruz galiba.
Başlar. Ee, Türk de var şu anda oyunda.
Aynen. Türk'te var.
otuz beş
Ee, arkadaşlar oyun gördüğünüz şekilde böyle başlıyor. Burada ekranınızda rolünüz yazıyor.
Hey guys.
Oyunda bu tarz şeyler var.
Thanks man.
Gördüğünüz gibi. Ve şunu da hemen göstereyim. Burada yok. Aa, Şurada arkadaşına hemen yardım edelim. El feneri almış. Ah, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kan torbaları var. Hastalıklı bireyler ee, gece yani kararma olana kadar bunları içebiliyor.
Hey.
Hatta o zaman da içebiliyor. Şu an onların amacı hastalıkların bunları içmek. Çünkü gece olduğunda, kararma olduğunda yaratığa dönüşecekler ve masumları daha kolay öldürecekler. Bizim, benim rolümü şu an gördünüz zaten ilk başta. Sinan öğrenmesin diye söylemeyeceğim. O da anlayacaktır İlerleyen zamanlarda diyelim. Sinan orada mısın? Ses ver bakayım. Evet.
Evet, şu anda e, şeydeyim.
Se-, se-, sesin şu an geliyor.
Toplantı alanındayım. Işıklar gitti.
İşte arkadaşlar bu gördüğünüz gibi
Reload'unu yap.
One transform, man.
bu zamanda e, yaratıklar dönüşebiliyor.
Evet.
Kolay bir şekilde masumları avlayabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi bu kan torbası içilmiş. Bu videonun başında içilmemişti.
Ben Emrecan yardım edebiliyorsan panzehir, ben düştüm şu an.
Kanka panzehirim yok. Aa içti.
Al.
Gözümün önünde içti arkadaşlar, gördünüz.
Kim? İsmi ne?
Kanka kayboldu da otuz beş İzmir. Tam karışıktı. otuz beş İzmir. Gördünüz arkadaşlar. Beni de şu an vurdu güzel bir şekilde.
Sen neredesin?
Kanka işte bu haritanın şeyi de nerede olduğumu bilmiyorum ya. Sen yaşıyor musun, öldün mü?
Çok zor.
Hans, you aiming so low, man.
Ben, ben yaşıyorum. Benim çok Kim konuşuyorlar şu an? İngilizce mi? Oyunun sesi mi çıkmış?
Kanka otuz beş İzmir bir tanesi. Dururu.
Evet, son kapsülü yerleştireceğim. Ondan sonra A O'u yerleştirebilirim.
Aa, bir de arkadaşlar bu harita diğerlerine kıyasla karışık diyecektim Ki gördünüz işte.
Kime?
Öldün mü?
Oh.
Gördüğünüz gibi yaratık bana saldırdı.
Alive one? What?
otuz beş İzmir.
Öldün mü? Ölmemişsin.
Şu an kanamam var gördüğünüz üzere ve birazdan maalesef öleceğim. Gördüğünüz gibi şimdi izleyelim.
Ya. Bana da vurdu.
otuz,
Bak bak bak.
otuz beş İzmir.
Gayet otuz beş İzmir. It's, uh, thirty-five İzmir.
Evet, buyurun benim. otuz beş İzmir, buyurun benim.
Hacı, sen, sen oldun belli yani.
Oğlum zaten sen hayattasın bir tek. Oğlum zaten sen hayattasın.
Kardeş beni
Kanka birebir kaldınız.
Benim brother da hayatta.
Birebir kaldınız bu arada.
Hayır, seni düşürmek sadece şeydi ya, zevkten yani. İyi öylesine.
zevkine.
Ya zevk işte, zevk meselesi. Zevkler ve renkler tartışılmaz derler.
Ama ben senin işte sıkıntı yok.
Sinan sendeyiz.
Teşekkür ederim.
Büyük ihtimal öleceğim.
Onurdur.
Dönüştü kanka.
Çok güzel.
Ana, ana mekana geliyor.
Büyük ihtimalle öleceğim dedi. Hmm.
Ana mekana geliyor.
Öldüreyim mi arkana?
Arkanda, arkanda kanka.
Bak. Merhaba. Biraz ekranını sikeyim mi? Bak ekranı sikiliyor ekran. Hadi görüşürüz. Başka oyunda.
<laughs> Gördüğünüz gibi ikimizi de harcadı.
Evet, adam otuz üç level abi. Ama yani. Harika.
Oyun sonunda gördüğünüz gibi buradan herhangi birine itibar gönderebiliyorsunuz. Ee, oyun sonunda da böyle bu şekilde level'ınız ve kazandığınız X P'ler gözüküyor. otuz beş İzmir ve gördüğünüz gibi Cats and Tats isimli kullanıcı. Aramızdaki hastalıklılardı ve kazandılar. Burada itibar size kimin gönderdiğini görüyorsunuz. Sinan'ın atmış bu tur. Ee, arkadaşlar bunun dışında ya oyun az çok anladınız. Ee, burada görevlerimiz var. Ya, görevleri şu alttan şuraya taşımak, mesela şöyle yaptığınız zaman etkinleştir diyerek mesela bu görev şu an etkin yaparsanız X P'nizi ve buradaki görevleri kazanıyorsunuz. Şu an aktif gördüğünüz gibi üç bölü altı yazıyor. Level'ım arttıkça bunların hepsini doldurma, doldurabileceğim.
Ee, şimdilik ilk videomuzdan ilk videomuzun sonuna geldik. Biraz da heyecanlıyım. Çok böyle konuşurken hata yapmış, duraksamış olabilirim. Hepinize iyi günler diliyorum.
Hı hı.